Merhabalar sevgili dostlar, Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ya bu videoda benim de çok muzdarip olduğum, hayatımın tüm aşamalarında böyle iliklerime kadar hissettiğim bir konuyu konuşacağız sizlerle. Twitter'da dolaşırken Psikobilim diye bir sayfaya rastladım. Bu sayfanın bir tane paylaşımı üzerinden derin düşüncelere daldım ve biraz derinlemesine daldım konuya. Adını vermeyeyim, çok sevdiğim bir abim var. Sevgili eşim onunla tanışmadan önce hep beni ona benzetirdi mesela. Naif, çok yönlü, düşünceli, harika biri. Aynı sen derdi bana. Tanıştıktan sonra gördüm ki evet, benziyormuş. Tabii ki para kazanamaması da benziyormuş. Şimdi bu girişte biraz kendimden örnek vereceğim. Mesela ikinci el otomobil alım satımı yaptım. Başka galericiler, evler, barklar, tarlalar, arsalar alırken ben ancak evimin geçimini sağlayabildim. Reklamcılık yaptım, müşterilerimden para tahsil etmekte zorlandım. Pazarlık yapıp para kazanmakta zorlandım. Buna benzer örnekler tüm hayatım boyunca, tüm ticari hayatım boyunca devam ediyor ve etmekte. Bu videoda konu alacağım bilimsel çalışmada tam olarak bu konuyla alakalı. Naif insanlar daha az para kazanır başlığıyla verebileceğim videoya giriyorum. Girişi kapatıyorum dostlar. Sizlerden de o zaman kanala abone olup videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Evet dostlar, bu çalışmayla alakalı görselleri size ara ara göstereceğim. Sevgili Psikobilim'e de teşekkür ediyorum. Benim timeline'ıma bu makaleyi, bu gönderiyi düşürdüğü için. Makalenin başlığı ve giriş sayfası önünüzde. Makalenin Türkçe adı Gerçekten iyi insanlar sonuncu mu oluyor? Cinsiyet ve uyumluluğun gelir üzerindeki etkileri isimli makale bu. Makalede 4 farklı örneklem üzerinden çalışma yapılmış. Bu çalışmaların hepsinde uyumluluğu yüksek bireylerin uyumluluğu düşük bireylerden daha az para kazandığı ortaya çıkmış. Tabii ki kadınların erkeklerden her koşulda daha az kazanması da bunun konuşulmayan üzücü sonuçlarından biri. Şimdi bu durumun olası sonuçlarıyla alakalı bu makaleyi yazan araştırmacıların birkaç fikri var. Mesela bu naif insanlar, iyi insanlar dediklerimizin önceliklerinin iyi insan ilişkileri olması. Yani şöyle bir açıklama yapmışlar, direkt kağıttan okuyacağım. Eğer yüksek uyumluluğa sahip kişiler öncelikle olumlu ilişkiler kurma ve sürdürme hedefiyle motive oluyorsa bu durum dışsal kariyer başarısını teşvik eden diğer hedeflerle çelişebilir. Bunu yine galericilikten örnek vereceğim. Bir tane galericiye gittiğinizde o çok iyi davranıyor, pamuk gibi küfürsüz konuşuyorsa bilin ki az para kazanıyordur. Küfürle konuşuyorsa, astığım astık, kestiğim kestikse, pazarlık anında abi o zaman siktir git ne alıyorsan al gibi bir size karşılık verebiliyorsa mesela o daha çok para kazanacaktır. Ama iyi insan ilişkisi umurunda değildir o adam. İnsanlarla iyi ilişki kurmak gibi derdi yoktur. Tek derdi daha fazla para kazanmaktır. Araştırmacıların söylediklerinden biri pazarlıkta kötü performans. Bunu da yine direkt olarak yazdıklarından okuyacağım.
Özellikle yüksek psikolojik hak görme duygusu ve kendi çıkarlarına ödün verme isteksizliği nedeniyle uyumsuz kişiliğe sahip pazarlıkçılar dağıtımcı müzakerelerde daha avantajlı bireysel anlaşmalara ulaşırlar. Pazarlıktaki kötülük iyi insanlık ya da işte iyi insan ilişkisiyle çok alakalı. Çünkü pazarlık dediğiniz şey, şöyle söyleyeyim size. Bazı tüccarlar vardır. Pazarlık konusunda gerçekten çok iyilerdir ki burada hani o şey TLC'de yayınlanan, şimdi fotoğrafını ekleyeceğim, o abi unutmayalım, 200 lira diye geliyorsun 4 liraya alıyor senden. Hani o biraz şey işi böyle, hani karşındakini umursamama, karşındakini kötü görme işi pazarlık biraz. Yine o naif insanlarda olmuyor. Son fikri bu araştırmacıların da sosyal normlara aşırı bağlılık ve bunun ödüllendirilmemesi diyor. Bunu da okuyayım. Uyumlu sosyal ilişkilere olan özlem, yüksek uyumluluğa sahip kişileri sosyal normlara aşırı derecede bağlı kalmaya yöneltebilir. Özverili davranışlar performansın bir yönü olmasına rağmen kendini adamayı gerektirir ve genellikle ödüllendirilmez. Siz iyi biri oldunuz diye, sizin ilkeleriniz var diye kimse size para vermez. Sizi bir erkek için kadın, kadın için erkek sevebilir bunun için. Aileniz, arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz bunun için sevebilir. Ama kimse oturup size 5 kuruş vermiyor bunun için. Ya bir de bu psikobilim sayfasında bu makaleyle alakalı atılan gönderinin altına yapılan yorumlar var. Vatandaşlarımızdan çok güzel yorumlar gelmiş. Hani şimdi orada tweetleri böyle ekran görüntüsü alıp koymuyorum. Belki istemezler diye ama yorumları okuyacağım. Bir sürü yorum var da 3-4 tane gerçekten eğlenceli ve biraz da bizim konumuza katkıda bulunabilecek yorum var. Hakan Kaya isimli bir kullanıcı şöyle demiş. Tersten baksak belli yeterliliklere sahip kişilerin uyumlu, nazik, yardımsever davranmasına gerek kalmıyor hayatta. Bu davranış modeli toplumsal desteğe daha çok ihtiyaç duyan kişilerin geliştirdiği bir hayatta kalma çabası olarak yorumlanamaz mı? Bak gerçekten videonun başından beri naif insanlar daha az para kazanır, naif insanlar daha az para kazanır dedim. Ama Hakan Bey diyor ki daha az para kazananlar naif olabilir mi acaba? Yani daha fazla para kazananın naif olmak gibi bir önceliği yok. Ona zaten hayat istediği gibi davranıyor gibi tersten bir bakış açısı var. Doğrudur, yanlıştır bilinmez ama gerçekten kafa açıcı bir yorum Hakan Bey'den. Buse Hanım var, Buse diye bir kullanıcı. Bu kişilerin haklarını aramada, ses çıkarmada pasif olmaları neden bir kıstas olmamış? Sebep bizim ülkede bu tarz insanların iş yerinde aynı davrandıklarında hak edilen zamlardan, izinlerden ve benzeri şeylerin alınamaması ve onlarla birlikte ses çıkaranların da mağdur olması bence. Muhtemelen kendi yaşadıklarından örneklerle vermiş bunu. Bu da gerçekten bence konuya katkıda bulunacak bir bakış açısı. <laughs> Bir de Art Vandelay diye bir kullanıcı da gerçek hayatta kötüler kazanırın bilimsel kanıtı demiş. <laughs> Bence çok doğru yani bu da. Ya açıkçası şimdi Tamamen ilgi duyduğum, tamamen gördüğüm ve aa evet ya ben de böyleyim, aa evet bak şu tanıdığım da böyle, evet şu abim de böyle, bak şu da öyle ve tam tersten de baktığımda ya şu bizim şerefsiz Alper var diye bak o da çok zengin oldu, bizim şu karaktersiz Hüsnü o da zengin oldu gibi böyle kendi kafamda aa evet lan naif insanlar yetkinliklerinin hak ettirdiği zenginliğe ulaşmazken naif olmayan kaba ve daha o taraftaki insanlar yetkinlikleri ne olursa olsun çok daha iyi hayatlar yaşıyorlar gibi bir aydınlanmayla bu videoyu yaptım sizlere. Ya dediğim gibi yorum yapmanın haddim olduğunu düşünmüyorum. Psikolog değilim asla. Fakat hayatımın çok yakın bir zamanında artık bu kadar naif olmayı, artık bu kadar uyumlu olmayı bu makale üzerinde bırakıp daha acımasız, daha taş kalpli olmayı kendine öğütleyen biri olarak çok yakın zamanda kazançlarımın artmasını bekliyorum. Yani bu makale doğru çıkar ve umuyorum ki kazançlarım bu doğrultuda artar diye bekliyorum artık. Sevgili dostlar, videoyu sonuna kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyeyim. Bu konu hakkında olumlu olumsuz fikri olan varsa, yani benim baştan beri okuduğum makaleyi doğrulayan ya da az önceki Twitter kullanıcıları gibi tam tersi hakkında da fikirler söyleyebilen yorumlarınız varsa aşağıda yorumlar kısmına söyleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.